Merhaba arkadaşlar, ben Burak Akbulut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Yetimhane Korku Moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Kenan var. Hoş geldin Kenan.
Hoş buldum kardeşim. Nasılsın?
Kötüyüm vallahi kanka.
Aynen.
<laughs>
Kanka şimdi biz gözümüzden kaçırdık ya. Sarah bizi demiş. Anahtar alıp şey evin arkasına gidelim falan.
Aynen.
Biz gözümüzden kaçırdık onu ya.
Aynen aynen. Aynen. Bir de arkadaşlar bir açıklama yapalım.
Hemen gidelim ya o zaman. Hmm,
Oynadığımız sunucu silinmiş. O yüzden başka bir sunucuya geçtik.
aynen.
Her şeyi sıfırdan yaptık.
Biraz da kasıyor arkadaşlar.
Aynen. O yüzden aynen.
İdare edin.
Ama devamını bilmiyoruz yani.
O kadar.
Hala oynamadık.
Aynen.
Bunları almıştım. Kanka yavaş git de.
Bak,
Önümüze çıkmasın.
aynen aynen.
Şöyle shift'le. Geri geri git.
<laughs> Kanka o kadar değil ya. Çıkmadı artık bir şey. Kanka çıkarsa o evde artık.
Kanka çıkar ya.
Evi bulursak o. Neredeyse artık. Kanka şimdi nereden çıkacağız ki?
Vallahi bilmiyorum ki kanka.
Ön kapıdan çıkabilir miyiz? Acaba düğmeyi ön kapıdan mı kullanacağız ya? O camlar kırılıyor mu acaba?
Kanki şey, bu kapı yani bizim girdiğimiz bir ofis vardı ya.
Oha kırılıyor lan. Lan camlar kırıldı, camlar kırıldı. Gel gel.
Her şey kırılıyor ya. Acaba şey mi ama kanka?
Dur. Dur.
Lan ne oluyor?
Camı kıramadım dur. Lan lagını.
Buradan çıkamayız ki.
Kanka çok fena kasıyor ya.
Kan. Nerede lan kan?
Lan çık lan, çıkamıyorum dışarı.
Kanki şuradan gel ha.
Allah cezanı vermesin ya.
Tamam.
Of.
Bunları şuradaki anahtarda mı kullanacağız? Yerdeki.
Ne? Yok kanka, evin arkasına gideceğiz. Öyle dedi. Sarah. Gel şuradan gidelim.
Bana bir şey gelmedi. Dur bakayım.
Kanka yazdı ya.
Ha, tamam o zaman. Devam.
Yavaş yavaş gidelim şöyle. Kanka ev.
Kanka önden sen git de.
Ev nerede? Ev nerede?
Şöyle gideyim.
Geliyor mu? Gel.
Geliyorum geliyorum.
Kanka ormanlık bir daha. Çıkmasın bir anda böyle.
Abi vallahi yemin mouse bilgisayar fırlattım.
<laughs> Nereye geldik lan?
Arkadaşlar bir de Bodrum'da bir tane daha hele çıkmış. O bize çıkmadı.
Aynen. <laughs> Şimdi tekrardan oynayınca.
Bir an aynen tekrardan oynayınca günde bir çıktı. Benim boynum ağrıdı şu an.
<laughs> Abi fareye koparıyordum lan ben.
Boynumu ayırarak oynuyorum şu anda. <laughs> Abi dibimde patladı ya. Yok böyle bir şey. Ben geleyim.
Hadi lan şu ev nerede? Ha, arkada ev var dedi, ev yok lan. Yalan mı söylüyorsun acaba bize? Aha şurada, aha şurada abi, gel gel.
Kanki cam kır... Abi çok güzel yapmışlar ya.
Kanka burada. Kanki burada.
Hah.
Ha, düğme lazım buraya. Gel kanki sen de düğme.
Düğmeyle mi gireceğiz?
Aynen aynen. Kapı kapalı.
Yok lan.
Düğme gerekmiyor mu?
<laughs> Yok, düğme gerek yokmuş.
<laughs> Aha. Kanki <laughs> son.
Bas.
Yok lan yapamayacağım dur.
Ben yapayım mı kanka, onu da ben yapayım.
Ah.
At.
Evet arkadaşlar. Bu ailemiz için ve kendi ailesi için. Bam. As.
Ne diyor lan bu?
Koş kanka koş.
Lan dur dur, kasıyor lan bende.
Ne oluyor oğlum?
Başardım, teşekkür ederim. Benimle dış kapıda ulaş. Sarah. Lan Sarah ne alaka lan? Sarah kim?
Abi bana niye bir şey gelmiyor ya?
Kanka benim de kasıyor lan, dur. Kanka koş bakalım dış kapıya, ne olacak? Lan Sarah ne alaka? Sarah kim lan?
Salah.
Alice.
Arkadaşımız falan mı acaba ne?
Ne bileyim ya Sarah. Kanka gel bakayım.
Arkadaşımız mı oynuyor ya? Arabada kaldık ya.
Neredesin?
Gel gel buradayım.
Ne alaka lan Sarah? İlk başta vermesi gerekmiyor o zaman ismini. Sarah falan diye.
Ha, vallahi bilmiyorum. Salah muhtemelen arkadaşımızdır ya. Arabayla gelmiştir. Almaya.
Tamam koşalım. Ya koşmayalım ya. Kasacak çok fena, koşmayalım, yavaş yavaş gidelim.
Al o zaman.
Benim kim olduğunu biliyor musun? Ben Alice'in. Alice'in. Ben Sarah'ım ya. Oha Sarah. Bu
Salah teşekkürler.
şey. Beni öldürmek için değil, kilitlemek için oradaydı.
Cehenneme hoş geldin.
Büyü beni öldürmek için, kilitlemek için oradaydı. Ne?
Aa abi bu ne?
Lan.
Abi can siyah oldu.
Lan kanki Sarah.
Abi ne oluyor?
Lan Alice değilmiş lan, Sarah'mış lan o. Ve biz kullandı lan, bizi kullandı.
Ha abi.
Kurtulmak için bizi kullandı. Oha.
Abi nasıl, ne yapacağız?
Bilmiyorum. <laughs> Kanka bir şey yiyelim bakalım. Ya yiyemez daha.
Ah öldü. Abi dur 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 dur. Abi öldüm.
Lan ben ölmedim. Ben ölmeyeceğim lan.
İnan o. Ha.
Kanki ben ölmüyorum. Aha.
Kanka oyun bitmiş sanırım.
Ne?
<laughs> Oyun bitmiş sanırım. Oyun için teşekkür ederim.
Bu muydu lan? Oha. Ne yazıyor lan burada?
Umarım beğendiniz.
Başlangıca kadar eğer oyunu sonunu anlamazsam. Anlamadık sonunu. <laughs> Yazıyor dur bakayım.
Kanki Remo. Ne diyor? Bir de patates var.
Sarah and Alice were this... Lan bu İngilizce lan. Arkadaşlar.
Atsana be.
Sarah ve Alice diyor tek insan. Sarah diyor şizofreni, Sarah'ın diyor bir hastalığı var. Şizofrenmiş birinde boksa işte artık. Ve Sarah diyor şeytanmış falan işte.
Ha.
Ne become an evil demon. İşte şeytanmış diyor, herkesi öldürmüş diyor. Bu bir yandaki herkesi öldürmüş.
Ha.
Sonra kaçmak istemiş ve yardıma ihtiyacı varmış kaçmak için. Need Dampo like Lan bizi kullanmış işte ya, kaçmak için bizi kullanmış.
Evet. Ne oluyor yani şimdi, kaçtı mı?
Aynen kaçtı. Lan <laughs> ne saçma bir şey lan.
Aynen abi.
Lan ben daha güzel bir şey bekliyordum aslında. Daha korkunç bir şey bekliyordum.
Başlangıca gidiyormuş kanka. Gel gidelim bakalım ne oluyor.
Tam burada patates vardı lan, patates ne yapacağız? Neyse. Lan ben <laughs> burada kaldım lan.
Gel bu başlangıca gidelim gel.
Bak düğme buradaymış.
Şu yukarıdan düğmeye bas. Ha.
Lan bu muydu? Yalnız hiç korkunç değil ha.
Buymuş kanka.
Yani ilk başta korkunçtu ama çok yaratık mı artık bir şey çıkmıyordu.
Aynen. Aynen aynen.
Neyse ya.
Gel bir daha oynayalım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar umarım beğeniriz ya. Beğenirseniz hapishane falan da var bu Minecraft'ın.
Aynen.
Daha farklı korku haritaları var. Onları da oynarız.
Aynen arkadaşlar. Hapishane modu falan da var yani. Bir sürü mod var korkuyla ilgili. Yani isterseniz oynayabiliriz yani.
Aynen.
Size bağlı bir şey bu.
Biz oynamak istemiyoruz ama.
<laughs> Yok lan, oyun arası ne istemiyoruz. Kanka belki de onlar daha korkunçtur ya. Bu çok saçmaydı yani, sonuç direkt çok saçmaydı.
Kanki hapishane şey diyordu. 12 yaş üzeriyseniz korkmazsınız falan bir şeyler diyordu ama.
Vay.
Altında önermiyorlardı. Korkunç bir şey demek.
Neyse deneriz ya. Arkadaşlar isterse çekeriz.
Aynen. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Sağ üst kartta Kenan kanalını göreceksiniz. Kesinlikle çok güzel bir kanal var. Farklı farklı oyunlar çekiyor. Counter Strike, neydi, Zombies.
Nexon Zombies.
Heh. O tür oyunlar çekiyor.
Forest serim var.
Aynen, yeni yeni serisi başladı Forest.
Forest serisi falan.
Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum.
Aynı şekilde arkadaşlar benden izleyenler için de sağ üst kartta Burak'ın kanalını bulabilirsiniz. Çok güzel bir kanal var arkadaşlar. Bir sürü Minecraft olsun. Neydi o korku oyunu?
Punity.
Punity, aynen bir Punity videosu var arkadaşlar. Süper bir şey. Kesinlikle izlemenizi istiyorum. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.